Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Nasıl ya? Demir! Allah Allah. Eşyalarım. <gasps> Çiçi! Senin burada ne işin var? Seni buraya mı koydu vicdansız herif? Seni burada kediler yer. Demir! Demir kapıyı aç! Demir! Kapıyı aç! Demir! Bak bu evi senin başına yıkarım. Bunu sen istedin. Sen şöyle dur Çiçi. Bir daha asla, asla ama asla balığıma dokunma. Bu bir. Ayrıca burası benim evim. Değil kilidini değiştirmek, kale kapısı taktırsan ben koçbaşı olur yine girerim. Bu iki. Hayır, hayır susmayacağım. Bana sakın öyle bakma. Bunların hepsi senin suçun. Eğer bana kapıyı açsaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
Bırak. Ya bırak beni.
Dur, dur dedim sana, dur.
Bırak beni.
Hayır.
Bırak be. Demir bırak. Demir saçmalama ya bırak. Polis çağırırım bak polis. Polis imdat. Ne yapıyorsun be? Aa bırak.
Çekil.
Ya. Demir. Oğlum bak ne yapıyorsun be? Demir. Aç manyak ne yapıyorsun ya? Bak yemin ederim kırarım kapıyı pencereyi.
Kırarsın gördüm.
Demir bak aç. Aç seni öldürürüm seni gebertirim.
Bana bak. Aşağıda yemeğim soğuyor. En sevmediğim şey. Şimdi burada sessiz sessiz oturup sakinleşeceksin. Ben de aşağıya inip huzur içinde yemeğimi yiyeceğim.
Aa, Demir. Ya Demir ne olur çiçeği içeri al. Bak kediler yer onu lütfen. Demir. Manyak çıktı bu ya manyak. Oğlum ben seni parçalarım ya gebertirim seni aç. Demir. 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 Demir.